Yüksek ev kiraları röportaj adam olarak bilinen Mahsun Karaca'nın "Öğrencilerden Yüksek Kiraya İlginç Çözüm" videosunu hatırlattı.
Bu evde kira arttıkça nüfus da artıyor. Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı habercilerimize kapılarını açtı.
Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum. O zaman kiram bin liraydı. Tek başıma rahat rahat ödüyordum. Ev sahibi zam yapınca ben birini aldım. O zam yaptı, ben birini aldım. O zam yaptı, ben birini aldım. Bu şekilde enflasyonu yendik. Yaklaşık olarak kırk beş kişi filanız. Kaç kişiyiz biz şu an?
kırk elli kişi varız abi, saymadık, bereketi kaçmasın.
He. kırk elli varmış.
Bıktık kardeşim bunlardan, bıktık. Yemin ediyorum yaka silktik. Her gün başka birini görüyorum. Kimsin diyorum, yukarıda yaşıyorum diyor. Vallahi bıktık, usandık mahallecek. Sen kimsin?
Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. Yok lan yok oğlum, haberci lan, polis değil.
Ha, tamam tamam geri gel.
Burada biraz şey oldu mu? Mete nerede?
Lan bozu öğren.
Mehmet de benim muhasebeme bakıyor. Onun karşında aylık ondan hiçbir şey almıyorum. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum. Aylık on bin lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor. E biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu.
Çok şükür sonunda B S Ü'yü bitirdik. Sıra geldi K P S S'ye. Biraz geç oldu ama.
Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun.
İnşallah.
Evdeki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar.
Bak şimdi bu güneş. Güneş böyle dönüyor. Burası kış. Burası yaz. Pardon, burası yaz. Burası sonbahar oluyor.
E o zaman bunu da döndürmen lazım böyle.
Bu niye dönüyor?
E, şey
Geç geç geç. Biraz daha biraz daha biraz daha. Şöyle geç geç. Tamam. Oldu.